Herkese selamlar. Bugün abartıldığını düşündüğüm bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Jules Payot'un İrade Terbiyesi adlı kitabından. Yaklaşık on beş yıldır psikoloji ve felsefe alanında kitaplar okuyorum. Bu kitabı da uzun zamandır takip ettiğim bir felsefe kanalından gördüm ve ısrarla bu kitabı önermişti. Ve sonrasında merak edip listeme eklemiştim. Bir de gördüğüm kadarıyla bazı üniversitelerde bu kitap zorunlu olarak okutuluyormuş ve sınavları da yapılıyormuş. Kitaba başlarken açıkçası bu videoyu yapma fikri asla aklımda yoktu. Ancak bazı bölümleri beni o kadar e, rahatsız etti ki kitap hakkında ben de kendi görüşlerimi söylemek istedim. Çünkü genelde her yerde çok olumlu eleştiriler gördüm. Yani en azından bana öyle denk geldi. Özellikle Payot'un kadınların eğitim hayatına yönelik görüşleri dönemin normlarına ve düşünce kalıplarına dayanıyor ve günümüz değerleriyle kesinlikle ve kesinlikle uyumlu değil. O nedenle çağdaş eğitim sisteminde önerilmesinin mantığını sorgulamak gerekiyor bana göre. Ben bu kitabı Kapı Yayınları'ndan okudum. Düşüncelerin organize edilmesinde ciddi sıkıntılar da bulunuyordu bence. Kitap o dönemin gençlerine yönelik gözlemler içeriyor. Ama böyle kişisel gelişime dayalı önerileri öznel kalıyor ve böyle havada asılı. Bir de bazı yayın evleri bu kitabın arkasındaki yorumlar kısmına Cemil Meriç'in bu kitap sayesinde disiplinli olmayı öğrendim cümlesini eklemişler. Aslında ufak bir araştırmadan sonra görüyorsunuz ki bu kitap için değil, Ethem Bakar'ın aynı isimli İrade Terbiyesi adlı kitabı için bu cümle söylenmiş. Dolayısıyla aslında bilgi kirliliğinin günümüzde ne boyutta olduğunu gözler önüne seriyor. Gerçekten çok ilginç. Kitapta beni deli eden kısımlar tam olarak sonlara doğru yer veriliyor. Bu yüzden önce faydalı kısımları okumak istiyorum. Sonra sinir krizlerine geçeriz. Hazırsanız başlayalım. Jules Payot Fransız pedagog ve eğitmen olarak geçiyor. bin sekiz yüz elli dokuzda doğmuş ve bin dokuz yüz kırkta vefat etmiş. İrade Terbiyesi adlı bu eserini bin dokuz yüz dokuz yılında, yani yirminci yüzyılın başlarında yazıyor. E, deterministik düşünceye zıt yaklaşımları dini öğretilerdeki bu kadercilik inancıyla çeliştiği için Vatikan tarafından kitapları kara listeye alınıyor. Fakat yine de böyle eğitimde lider bir figür olarak görülüyor. Kendisinin de deyimiyle o dönemde yarı barbar Fransa'da bu kitabı yazıyor. Kitap irade zayıflığının nasıl başarısızlık ve mutsuzluk getirdiğini anlatıyor. Uzun süreli çabaların değer görmemesi yüzünden tembelliğin başladığını ve irade zayıflığının da buradan kaynaklandığını söylüyor. Ve diyor ki bir doktor, mühendis, avukat veya öğretmen bile olsanız eğer kendiniz için kişisel çaba göstermiyorsanız, her gün üzerinde çalıştığınız bir düşünceniz, çabanız yoksa En kibarca tabiriyle sıradan bir hayatınız olur ve sıradan bir insansınız demektir. Kendinizi gerçekleştirmeniz imkansız olur diyor. Ve burada küçük bir detay var. Onu eklemek istiyorum. Ne çalışmayı ne de neyi amaçladığımızı biliyoruz. Daha beteri kendi irademizi kendimiz eğitmek için nereye başvuracağımızı da bilmiyoruz. Bu konuda tek bir pratik kitabı yok. Böylece pes ediyor ve bu yenilgiyi düşünmemeye çalışıyoruz. Çünkü bu çok acı verici. Ancak yine de gidip ferahlayabileceğimiz kafeler, barlar, bizi neşelendiren arkadaşlarımız var. Zaman bir şekilde geçip gidiyor. Yazara göre kendini gerçekleştiremeyen insanların işte zamanı da bu şekilde fütursuzca harcadığından bahsediyor ve ekliyor. Bu dünyada hiçbir keyif zahmetsizce elde edilemez. Her mutluluk biraz çaba gerektirir diyor. Kitap okumak, müzeye gitmek, ormanda bir yürüyüş yapmak, bunlar aslında ilk adımı atmayı gerektiren aktif hazlardır. Tembel insanlar bu tür hayatlarını daha zengin hale getirici aktiviteler için gerekli ilk çabayı göstermezler. Bunun yerine daha pasif ve tatminsiz bir yaşamı seçme eğilimindedirler diyor. Aslında buradaki kilit noktanın aylar ve yıllar boyu her gün tekrarlanan çabaların tembelliğin önüne geçecek en önemli çare olduğunu söylüyor. Örneğin bir psikoloğun gözünde birçok işle uğraşılması bir gün içerisinde verimsiz anlık çabalardır ve irade zayıflığını gösterir. Yani belli bir şeyi belli bir rutinde gerçekleştirmenizi gerektiğini söylüyor. Ayrıca öğrencilerin uzun süreli çaba gerektiren işlerde nasıl başarısız olduklarına ve kişisel çalışmayı nasıl itici bulduklarını da ekliyor. Ee, bu sorunun eğitim sistemindeki eksikliklerden kaynaklandığını sert bir şekilde vurguluyor. Bu kısımda eğitim sistemini o kadar eleştiriyor ki eğitim politikaları ve müfredat geliştiriciler için kitabın daha uygun olduğunu düşündüm o noktada. Sonrasında takip edilecek amaç olarak bizlerin neler yapması gerektiğinden bahsediyor. Tembellikten kurtulmanın ve irade geliştirmenin düzenli ve cesur çabalar gerektirdiğini farklı örneklerle sürekli olarak tekrarlıyor. Bu istemli çabasını gerçekten alkışladım. Yani önerdiği şeyi yapan az kişiden biri, yani bunu söyleyebilirim. Ancak bu düşünceleri gençlere anlatırken e, tüm sorumluluğu onların üzerine yıktığı çok oluyor. Bu yaklaşım gençler üzerinde bence tam tersi fazla baskı yaratır ve ifade ettiği şekilde eğitim sistemi bu denli kalitesiz ve öğrenmeye odaklı değilse, ki öyle, öğrenciler ancak kendini kurtarabilir ideası Ne kadar yararlı olabilir bir genç için gerçekten tartışılır. Çünkü aslında bunu kendisi de dile getiriyor. Yani sonuçta bilgi pratikte ve teorikte nasıl öğrenilir, nasıl uygulanır onu eğitim sayesinde öğreniyoruz. Yani eğitim bize bunları düşündürtüyor ve alışkanlıklarımızı oluşturmamızı sağlıyor. Dolayısıyla buna bahsetmemin sebebi aslında burada kendisiyle de böyle ufak tefek çelişen tarafları olduğunu söylemeliyim. İrade eğitimiyle ilgili cesaret kırıcı ve yanlış teorilere geçiyor sonrasında kitap. Yanlış teorilerden bir tanesi de karakterimizin değişmeyeceği, karakter değişmez teorisi. Bu teoriye göre e, irade gücü doğuştan gelen bir yetenek ve geliştirilemez. Payot bunun aksine iradenin doğuştan gelmediğini ve eğitimle güçlendirilebileceğini savunuyor. Hatta şöyle bir şey söylüyor. Şöyle bir dakika boyunca düz duvara bakıp düşünmemi sağladı bu cümlesi. Karakter kelimesinin sabit bir şey olarak algılamamızın sebebi kelimelerin bizlere böyle düşündürmesinden kaynaklanır diyor. Yani onun karakteri şöyledir deriz mesela ama aslında karakter sürekli değişir ve gelişir ve bir sonuç olmaktansa o sürekliliğin bir parçasıdır. Ve bu bölümde Schopenhauer'un bir cümlesine atıfta bulunuyor. Karakter mükemmelleştirilebilseydi yaşlıların yarısında gençlerden daha fazla erdem bulurduk diyor. Fakat Payot bu iddiayı ele alıyor ve e, bu ancak çoğu insanın karakter reformu geçirmediğini gösterir. Yani bu bunun bir kanıtı değildir diyor. İnsanlar toplumun ve alışkanlıklarının etkisiyle hareket eder ve bu onların karakterlerinin değişmesini zorlaştırır diye ekliyor. Diğer teori de özgür irade teorisi e, hakkında yazıyor. Bu teori özgürlüğün sadece irademizi kullanmak değil, aynı zamanda psikolojik süreçleri de anlamak ve e, yönetmekle ilgili olduğunu öne sürüyor. E, bu deterministik yaklaşım her şeyin önceden belirlenmiş olduğu ve özgür iradenin etkili olamayacağını savunur. Dolayısıyla Payot e, buna katılmıyor. E, başlangıçta zayıf arzuların güçlü ve kalıcı bir kararla dönüştürülebileceğini, bu arzuları fark etmenin ve geliştirmenin önemli olduğunu belirtiyor. Arzularımızı anlamak, özgür irademizi doğru kullanabilmek için şarttır diyor.
Çünkü gerçekten arzularını bilirsen seni neyin mutlu edeceğini anlarsın diyor. Gelişim kitaplarında, psikoloji kitaplarında çok fazla okuduğumuz şeyler. Burada da bunu nasıl yaparsını şöyle açıklıyor. Düşüncelerle eylemler arasında sağlıklı alışkanlıklar oluşturmalısın diyor. E, düşünce akla geldiğinde eylemin bu düşünceyi dikkatle takip etmesi gerekir. E, bu da zihinsel kısıtlamaları aşmayı ve potansiyelini ortaya çıkarmanı sağlar diyor. Zihinsel engelleri aşmak için de işte kişisel düşünce kalıplarını sorgulamak, yeniliklere açık olmak ve gelişim fırsatlarını değerlendirmek de önemlidir diyor. Örneğin aklınıza bir düşünce geliyor ve bu düşünce çok çılgın ya diyorsunuz. Yani normların çok dışında, toplumun normlarının çok dışında. Sonrasında onu yapmaktan vazgeçiyorsunuz ya da onu takip etmekten vazgeçiyorsunuz. Bu gibi böyle düşün, dar düşünce kalıpları potansiyelinizi sınırlıyor ve aslında arzularınızı tanımaktan alıkoyar diyor. Burada da aslında eğitim çocukların zihinlerinde düşünce, duygu ve eylemler arasında güçlü bağlantılar kurarak alışkanlıkları oluşturmayı hedefler diyor. Bu süreçte de tefekkür, yani e, derinlemesine düşünme ve içsel analiz ile kendinizi eğitin diyor. Tefekkürün ben anlamını bilmiyordum açıkçası. Düşüncenin derinleşmesi ve de bilinçli bir şekilde düşünmenin pratiğini yapmak demekmiş. Payot'a göre e, içsel dünyasına dair anlamlı ve derin bir analiz yapmalı herkes. Bunun için de düşünceleriniz geldiğinde derinlemesine düşünün diyor. Bu sayede işte kişisel sınırlarınızı tanırsınız. Zayıf güçlü yönlerinizi, işte hangi alışkanlıklarınız size kötü hissettiriyor, algılamanız gerekir bu şekilde diyor. Sonrasında da eylemlerinizle düşünceleriniz arasında sağlıklı bağlar oluşturmanız gerekir diyor. Örneğin atıyorum işte bir kişi her sabah otuz dakika koşmaya karar verir ve ilk günler çok zorlanır. Ancak her gün düzenli olarak koşmanın sağlığını nasıl iyileştirdiğini tekrarlı bir biçimde düşündüğünde e, o alışkanlığını oluşturmasını sağlıyor. Bir gym'deki kas çalışmasını düşünün. Beyninizdeki o kas dokusunu çalıştırıyormuşsunuz gibi. Yani alışkanlık oluşturmak için kas çalıştırıyorsunuz gibi. Benim özetimde sonlara doğru geçiyoruz. E, son olarak savaşılacak düşmanlara değiniyor kitap ve zonk diye kitabın <laughs> üzerime attığı beynimi yakan saçmalıklar silsilesine ve kadınların nasıl insan yerine konmadığı düşünce yapısına geçiyoruz. Savaşılacak düşmanları sıralıyor Payot. Duygusallık ve şehvet, e, ak, iki akranlar, dostluklar, arkadaşlıklar, üç işte safsatalar ve tembellik.
Dört, çalışma hazzı. Beş de çevresel etkilerden bahsediyor. Burada aslında daha önce tekrarladığı düşünceleri ayrıntılı olarak işliyor. Nelerden uzak kalmamız gerektiğini aslında çoğunu biliyoruz ama uygulamada zaten sıkıntı çekiyoruz. Duygusallık ve şehvet bölümüne geliyoruz. Şöyle bir altlık veriyor öncesinde yazar. Lise yıllarında ev kurallarıyla kısıtlanan gençler, e, üniversiteye geçtiklerinde daha önce duyumsamadıkları bir cinsel düşler kurmaya başlarlar diyor. Bu, bu şekilde zayıf iradelerinin peşinden giderlermiş ve bu düşler dünyasına kendilerini kaptırırlarmış. Bu fizyolojik dönüşümlerden dolayı da zamanını verimli geçiremiyorlarmış. Bu yüzden erkenden evlenmeleri gerekirmiş ve fizyolojik ihtiyaçlarını nasıl gidereceklerini düşünmemelilermiş. Neden beni çıldırttığına geleceğim bu kısımların. Onun öncesinde Fransa'da kadınların erkekleri satın alması gerekirmiş. Evliliğe sıcak bakılmazmış çeyizsiz bir kadınla ve işte kadının o çeyizi yapması için sekiz on yıl gibi bir sürenin geçmesi gerekiyormuş ve bu sürede erkekler verimli geçiremedikleri için vakitlerini zevk peşinde koşarlarmış. Erkeklerin daha erken evlenebilmeleri için kadınların eğitim almaması gerektiğini söylüyor Payot. Kadınların ev içindeki görevlerini ön planda tutuyor ve eğitim süreçlerinin bu rollerle uyumlu olması gerektiğinden bahsediyor. Kadın evde kalmalı, yemek pişirmeli ve eşinin tüm bakımından sorumlu olmalıdır diyor. Hele bir de zengin ve fakir aileden gelen kızları karşılaştırdığı kısımlar var. Kitabı yakmak istedim o noktada. Tabii sadece belli bir refahta olan ailelerin kızları okulu, okuyabildiği için ancak bu kızların evlilik için nasıl uygun olmadıklarını anlatıyor. İşte bu kızlar e, dergi tutkunları, opera sevici ve günlük hayatın zorluklarından bir haberlermiş ve bu nedenle e, sevgili yazarımız okurlarına fakir ve eğitim görmemiş ama sezgileri ve gözlem gücü yüksek kadınlarla evlilik yapmalarını ısrarla savunuyor. Yani bunu aslında bu düşünceleri sayfalarca anlatıyor yazar. Sadece bir kısmını okumak istiyorum. Çok kısa olarak. Yani hangi birini okuyayım? Hep bu düşüncelerden sayfalarca yazmış. Kadının önceliği kocasının sağlığıyla yakından ilgilenmek, özen göstermek olur. Yemek yapma işini bunu baştan sağma bir şekilde yapacak bir hizmetçinin insafına bırakmaz.
Pişireceği türlü türlü yemeklere uzun uzun çalıştıktan sonra piyanoda çaldığı notalar kadar özen gösterir ve her notanın kendisi için her şeyi ifade eden kocasının sağlığına nasıl etki edeceğini bilir. Yani burada diyor ki erkek ancak bu şekilde başarılı olabilir. Tüm yükleri sırtlayan bir eş bulduğunda. Yani baktığınızda yirminci yüzyılın başları Fransa, toplumun aydın dediği bir böyle saygı duyduğu <laughs> bir insanın düşünceleri bunlar. yirminci yüzyılın ortalarına doğru. Gerçi kadınlar seçme ve seçilme hakkına sahip olabiliyor. İşte özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra iş hayatına zorunlu olarak katılmaları sonrasında kadınların aslında aa, yani sürekli çalışmak zorunda değiliz. Belli bir çalışma süresi var ki o zamanlar ne kadar uzun. Ya da işte biraz dinlendik diye dövülmüyoruz gibi maruz kaldıkları yaşamı görüyorlar. İş hayatındaki bu özgürlük onların yani onların bireysel özgürlüklerinin farkına vardıkların bir döneme denk geliyor ve feminist düşünceler güçleniyor. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Yani basit bir şekilde, bir dakikalık basit bir şekilde düz duvara bakarak düşündüğünüzde Payot sayfalarca bu gerici düşüncelerini savunurken haliyle kadın bir obje olduğu için ona göre, yani kadının herhangi bir hastalığı durumunda ya da ailenin dinamiğinin bozulması, işte kocanın ölümü gibi durumlarda kadının belki düzinelerce çocuğu ya da kendi sorumluluğuyla nasıl başa çıkabileceğine hiçbir şekilde yer vermiyor. Ve iki yüz elli sayfa önemli önemli diye böyle bağırdığı, hani mutluluk ve başarı için, alışkanlıkların oluşması için elzem olan eğitim hayatından kadınların mahrum kalması gerektiğini savunuyor ve bunda hiçbir engel görmüyor. Yani bu yaklaşımlar toplumsal cinsiyet eşitsizliğine dair, kadınların bireysel haklarının nedenli ihmal edildiğine dair bütün düşünceleri apaçık ortaya koyuyor. Ben bu kitabın benim takip ettiğim ve düşüncelerini önemsediğim bir kanaldan nasıl tavsiye edildi ona şaşırmakta kalayım. Siz bu kitabı basan kitap evlerinin artışına ve neden ısrarla okutulmasının üzerine düşüne durun. Kitabı önermiyorum. Dediğim gibi bazı önemli kısımlar var. Altını çizdiğim çok kısımlar vardı. Yani insanın kendisini geliştirmesi gerektiği ve bunun yolları olması gerektiği konusunda güzel düşünceleri var. Yani bunlara katılmamak elde değil. Ama aynı zamanda bu kadar gerici düşünceyi barındıran, o dönemin normlarından bahseden bu kitabın hani şu anda günümüzde gençlere okutulması gerektiğini söylenmesine kesinlikle karşıyım ve önerilmemesini diliyorum. Yani kısacası bence bu kitabı okumayın diyorum ben. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.